Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün istek üzerine küçük bir Brawl Stars videosu e, çekmeyi istedim. Bugün yapacağımız şey zaten kupa kasmak olacak. Hani kupa kasacağım, bir tane star hediyesi falan açacağız. E, geri kalan bu video büyük ihtimalle yedi sekiz dakikalık bir video olacak. Hani daha ilk Brawl Stars videosu gibi bir şey olduğu için. Ha bu arada şu haberi vermeden geçmeyeyim. Artık Nanolive'den minik minik birkaç yayın açıyorum. Hani orada da oynuyoruz birlikte. İsterseniz katılırsınız oraya. Şey, açıklama kısmına I D bırakacağım. Oradan ekleyip katılırsınız yayınlara da. Bugün büyük ihtimalle az bir şey Brawl Stars yayını olacak. Veya peşinden belki de bir Resident Evil dört deneme şeyi falan yapabilirim. Bakacağım. Kardeşim ayıp değil mi ama atıyorum beni ya. Bu oyunu var ya, oynanmayalı çok olmuş ve yanlış aksesuar almış. Ya yanlış aksesuar kullandık. Neyse. Ent ya, şu ortaya bir girelim. Şu ortayı bir toparlayalım. Okey, şunları bir aldım. Merhaba kardeşim. Kanka üç yerden de sıkıştırmazsın ama ya. Vallahi her taraftan sıkıştırıldık. Neyse sıkıntı yok ya, hızlı bir şekilde geçelim. Hediyemizde böyle star hediyeleri falan bir sürü şey var da hiçbir şey çıkmıyor bana zaten ya. En son bir kostüm verdi, ondan sonra daha hiç efsanevi çıkmadı. Ne yine jeton katlayıcı. İşte şu an oynadığım bir iki arkadaş var, hani şeyde sunucuda birlikte oynuyoruz. Yayınlarda pardon. Şu arkadaş. Bir de e, şu arkadaşla birlikte oynuyoruz. Hani isteyen varsa katılabilirse onunla da oynayabiliriz. Hatta bu da işte onun yan hesabıymış. Onunla da oynuyoruz. Genel olarak öyle. İsteyen varsa birlikte gireriz. Aa bugün ustalık çılgınlığı günüymüş. Neyse ya, sıkıntı yok. Kalsın öyle ya. Ha bu arada küçük bir Clash of Clans videosu da çekmeye başlayacağım. Artık Clash of Clans'la oynayacağım. Onun videoları da gelecek kanala. Ya uğraşıyorum kanala ya, işte yapmaya çalışıyoruz bir şeyler. Şöyle ben bunları bir toplayalım. Ek olarak başka bir savaş oyunu olarak şu anda düşünüyorum ama büyük ihtimalle yani böyle rahat oynayabileceğim bir şey gelmeyecek. Şöyle aşağıdan Ems darlamasa kurtarırım da. Hı. Abi şu çalılık şeyini alsam mıydım acaba ya? Gaz değil de şu Emz'i artık ortadan bir kaldıralım. Emz çok sıkıntı yaratmaya başladı ve tamam, çok güzel.
Abi üç tane baz ne? Hayır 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 hayır. üç tane baz olamaz. Şunları şöyle bir yavaşlat. Mortis burada. Mortis'i biraz darlayalım. Oradan geçiş yapmam lazım. Çünkü Mortis'in peşinden gideyim. Abi üç dört tane baz var zaten. Sıkıntı büyük. Al işte bir tanesi de bana doğru geliyor. Al. Abi neyse ölecektik zaten ya. Adam belli etti kendini. Böyle geçelim. Bir iki maç oynayalım. Amacım zaten şu, hemen belirteyim. Dünkü yayında yaptığımız şeyler, bunu on altıydı, on yedi, on yediye çıkardık. Bunu on, on altıya çıkardık. on altıydı zaten. Bunu, bunu, şunu, şunu ve bunu on altıya çıkardık. Şimdi bu yayında büyük ihtimalle bunları on altıya çıkartıp artık yavaştan yirmiye herkesi çıkarmaya başlayacağız. İlk önce Crow'dan başlayacağım genel olarak. Ondan sonra da hepsini tek tek işte on, yirmiye çıkaracağım. Yakında şu geliyor. Tarayı açarsam peşinden büyük ihtimalle Piper alacağım. Ya da Frank veya bu alabilirim. Neyse video bir beş altı dakika, yedi dakika diyelim. Yeterli şu anlık. Bugünlük bu kadar yeterli. Ee, video saatleri de, yani video günleri büyük ihtimalle Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar günleri video olacak. Her günde en az bir iki yayın açmaya çalışacağım. Evet, hemen devam edelim. Mike hemen kesiyorum. Arada bir internet sıkıntısı yaşayabiliyorum da, ee, bir şuna şöyle bir şey versem. Cordelius aldı bunu götürdü. Yeni karakter çok güzel de bende yok işte, sıkıntı o. Daha alamadım ben onu. Bana da ulti atmazsan çok iyi olur Cordelius. <clears throat> Abi bana ulti atacak ya. Of. Taktı bana yine. Neyse sıkıntı yok. Yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma. Leon uzak dur benden. Sana Aa, Leon gitmiş ama nereye? Hadi be. Ya neyse ölelim, sıkıntı yok abi. Hiç ama hiç sıkıntı yok. Güzel. Ya videoyu şu anlık sonlandırıyorum. Hani öyle küçük bir video olsun. Bir iki bilgi falan bahsettim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay, mutlu kalın.